Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, sizlere bugün öyle bir hediye vereceğim ki, öyle bir bilgi anlatacağım ki, inanın bu bilginin değeri dünya ve dünyanın içindeki bütün hazinelerden daha değerli. Bundan daha acayibini söyleyeyim. Bu bilginin değeri, bırakın dünyayı, bu alemdeki bütün varlıklardan daha değerli. Belki bazılarınız o bilginin ne olduğunu ilk duyduğunda acaba bu kadar değerli midir diye aklına soru gelebilir. Sakın ha böyle bir soru gelmesin. Sonuna kadar dinlediğinizde bunu tam manasıyla anlayacaksınız inşallah. Bu alemin bütün hazinelerinden daha değerli olan şey salavat-ı şerife okumaktır. Ben burada kısaca üzerinden geçeceğim. Detaylı bilgiyi öğrenmek isteyen şu anda ekranın üst köşesinde salavat-ı şerife veya salavat-ı şerifenin fazileti şeklinde bir yazı yazar. Ona tıklarsa sohbetin tamamına ulaşabilir. Ben burada sadece iki tane hadis-i şerif okuyacağım. Birinci hadis-i şerif, bir sıkıntısı olan kimse bana çokça salavat okusun. Çünkü salavat düğümleri çözer ve sıkıntıları giderir. İkinci hadis-i şerif, kim cuma günü ve gecesi bana yüz defa salavat getirirse, Allahu Teala onun yetmişi ahiret ihtiyaçlarından, otuzu da dünya ihtiyaçlarından olmak üzere yüz ihtiyacını giderir buyurmuştur. Şimdi şöyle bir düşünelim. Neden biz Allahu Teala'ya dua ediyoruz? Neden? Kulluk vazifemiz olduğu için. Fakat dua edenler duasında ne istiyor bir bakınız. Hepimiz sıkıntılardan kurtulmak, dertlerden kurtulmak, belalardan kurtulmak için Allahu Teala'ya dua ediyoruz değil mi? Çözümü basit. Nedir? Çokça, bolca salavat-ı şerife okumaktır çaresi. Duaların kabul şartı vardır. Fakat dualarda kabul şartı olmayan iki şey vardır. Birincisi salavat-ı şerifeler, ikincisi ise Yasin-i Şerif ile yapılan dua usulleri. Dikkat ederseniz günlük paylaştığım duaların içerisinde birçok salavat-ı şerife vardır. Muhterem din kardeşlerim, Bazı Müslüman kardeşlerimiz şöyle söyleyebilirler: hocam bolca salavat-ı şerife okumaya vaktim yok diye. Cevap şudur: her yerde her zaman abdestli veya abdestsiz bir şekilde salavat-ı şerife okunabilir. Fakat ben size burada öyle salavat-ı şerifeler öğreteceğim ki, birinci öğreteceğim salavat-ı şerifeyi bir defa okumak ile altı yüz bin defa salavat-ı şerife okumuş sevap alacaksınız. İkinci okuyacağım salat-ı münciye ile yüz defa salavat-ı şerife okumuş sevap alacaksınız. Belki aklınıza şöyle gelebilir: hocam o zaman ben hep altı yüz bin salavat-ı şerife sevabı aldığım salavat-ı şerifeyi okurum. O zaman neden salat-ı münciyeyi okurum diye aklınıza böyle sorular gelebilir. Muhterem din kardeşlerim, her birinin sırrı farklıdır. Ben onları şimdi sizlere okudukça sırlarında azar azar kısa kısa anlatmaya çalışacağım. Birinci okuyacağım salavat-ı şerifenin ismi bir adedi elf salavatıdır. Bir defa okumak ile altı yüz bin defa salavat-ı şerife okumuş sevabı alınır. Bu salavat-ı şerifenin sırrı, fazileti şudur: bunu okumaya devam edenlerin dünya ve ahiret bütün sıkıntıları hallolur. Şu şekilde okunur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi elfi enfasil mahlukat ve salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi eş'aril mevcudat ve salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi sevakinil erzı ve semavat ve salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi hurufil levhi ve davat ve salli ala seyyidina Muhammedin bi adedi küllil ma'dudat vel ma'lumat min evveli ezelihi ve evsatı haşrihi ve ahiri begaih ve ala alihi ve sahbihi tayyibin tahirine ecma'in bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bu salavat-ı şerifenin Latin harfleriyle yazılışı, bazıları hocam Türkçe yazılışını yazar mısınız diye söylüyorlar. İşte o açıklamada yazıyor. Açıklamaya bakmasını bilmeyenler bir tanıdığına sorarak öğrenebilirler. İkinci salavat-ı şerife salat-ı münciye, yani kurtaran salavat.
Ve bir defa okumak ile en az yüz defa okumuş gibi sevap verilen bir salavattır. Okunuşu: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha indeke a'led derecat ve tübelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir. Bunun fazileti ise Delail-i Hayrat şerhinde Hasan bin Ali Üsvani'den naklen denildi ki, kim bu salatı şiddetli korku ve sıkıntı anlarında bin defa okursa Allahu Teala onu sıkıntısından kurtarır ve muradına nail kılar. Allahu Ekber. Muhterem din kardeşlerim, sohbetimin başlarında söylediğim gibi herkes sıkıntıda dua ediyor. Sıkıntı haricinde Allahu Teala'ya sık sık yalvaran çok az Müslüman var. Onun için ne yapacağız? Sıkıntılarımızdan kurtulmak için bin defa bu salavat-ı şerifeyi okuyacağız. Anladık mı şimdi sırrını? Bazı salavat-ı şerifeler vardır ki bir defa okumak ile yüz defa okunmuş sevabı verilir. Ama başka bir fazileti vardır ki daha büyüktür. Size bu salavat-ı şerife hakkında bir kıssa anlatayım. Fakih İbni Fakihani şöyle nakleder. Şeyh Musa bir gemi ile seyahat ederken şiddetli bir fırtınaya tutulur. Bu esnada Şeyh Efendi'ye uyku hali arız olur. Rüyasında Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'i görür. Kendisine fırtınadan kurtulmaları için bu salavat-ı şerifeyi okumalarını tavsiye eder. Uyanınca hemen okumaya başlayıp sıkıntıdan kurtulurlar. Bu kıssa El Fecrül Münir isimli kitapta geçmektedir. Bu okunan salavat-ı şerife salat-ı münciye, yani kurtaran salavattır. Muhterem din kardeşlerim, burada bir uyarı yapmak zorundayım. Bazı bilgisi az olan insanlar kitaplar yazıyor ve kitaplarda salat-ı münciyeyi yanlış yazıyor. Yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin yazıyor. Devamındaki ve ala ali seyyidina Muhammed'i yazmıyor.
Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ve ale ehli seyyidina Muhammed olmadan salavat getirenlerin salavatının faydasının ebter olduğunu, kesik olduğunu, yani çok az olduğunu anlatıyor. Şöyle düşünelim, bir sofra var, üzerinde sadece ekmek soğan var. Bir sofra var, üzerinde ekmeği, soğanı, çorbası, tatlısı, baklavası, pilavı, envai çeşit kebapları, envai çeşit içecekleri var. İşte Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ehli seyyidina Muhammed şeklinde olan salavat-ı şerifeler o envai çeşit yiyeceklerin olduğu sofra gibidir. Sadece Allahümme salli ala Muhammedin salaten tüncina diye eksik yazılan salavat-ı şerifenin faydası sanki sadece üzerinde ekmek ve soğan bulunan sofra gibidir. Yani fazileti, faydası çok azdır. Onun için ve ala ehli seyyidine Muhammed ilavesi muhakkak olmalıdır. Aslında bu ilave değildir, orijinaldir. Bazı kitaplarda, hatta çoğu kitaplarda olmadığı için bunu ilave şeklinde söylüyorum. Diğer eksik yazılan tarafı ise sonundaki inneke ala külli şeyin kadir manası Allah'ım sen her şeye kadirsin, ne olur benim isteklerimi bana ihsan eyle demektir. Birçok kitapta bu da eksik yazılmıştır. Yani yoktur. Sizlerin doğru bilgiyi doğru olarak öğrenmeniz için açıklamaya bu salavat-ı şerifenin doğru yazılışını da yazacağım inşallah. Bu salat-ı münciyenin manası da şudur. Allah'ım Efendimiz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in aline rahmet eyle. Öyle rahmet ki onunla bizi dünya ve ahirette bütün korku ve afetlerden kurtarırsın. Bütün ihtiyaçlarımızı verirsin. Bütün günahlarımızdan temizler. Nezdindeki derecelerin en yücesine ulaştırırsın. Hayatta ve ölümden sonra bütün hayırların nihayetine kavuşturursun. Muhakkak sen her şeye kadirsin. Ne muhteşem bir mana değil mi? Artık inşallah en az günde bir defa okuruz diye düşünüyorum.
Üçüncü salavat-ı şerife ise Salat-ı Fethiye. Bazıları Salat-ı Fatih diye de yazıyorlar. Salat-ı Fatih diye de yazılabilir mi? Yazılabilir. Bir mahsuru yoktur ama en doğrusu, en bilinen ismi Salat-ı Fethiye'dir. Şu şekilde okunur. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedinil Fatihi lima uliga vel hatimi lima sebega nasıril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktarihil azim. Manası ise şudur. Allah'ım, kilitlenmişlerin açıcısı, öncekilerin sonuncusu, Hakka hak ile yardımcı, doğru yoluna hidayet eden Efendimiz Muhammed'e ve onun aline, onun kadrince ve azim miktarınca salat ve selam eyle ve mübarek kıl. Ne güzel bir manası var değil mi? Muhterem din kardeşlerim, bu salavat-ı şerifinin fazileti, bu salavat-ı şerifeyi bir defa okumak bir rivayete göre yüz, diğer bir rivayete göre altı yüz salavat-ı şerifeye denk gelir. Bu salavat-ı şerifeye devam edenlerin dünya ve ahiret işlerindeki düğümleri açılır. Sıkıntıdan feraha, mutluluğa erer. Dördüncü tavsiye edeceğimiz salavat-ı şerife salat-ı nariyedir ki okunuşu Allahümme salli salaten kamileten ve sellim selamen tâmmen ala seyyidina Muhammedin illezi tenhallu bihil ugadu ve tenfericu bihil kurabu ve tuqzâ bihil havaicu ve tunâlu bihil ragâibu ve husnul havatimi ve husnul havatimi ve yüsteskal gamâmü bivecihil kerim ve ala alihi ve sahbihi fi külli lemhatin ve nefesin bi adedi külli ma'lumin lek. Manası: Allah'ım, kendisi hürmetine düğümler çözülen, gamlar kederler açılan, ihtiyaçlar giderilen, isteklere, hüsnü hatimelere, güzel akıbetlere nail olunan, Kerem, cömertlik sahibi yüzü hürmetine bulutların sulandığı Efendimiz Muhammed Mustafa ve onun âli ve eshabına zatınca malum olanların sayısınca her bakış ve her nefeste kamil bir rahmet ve tam bir selamet ihsan eyle. Muhterem din kardeşlerim, Salat-ı Nariye'de de bazı kitaplarda maalesef eksik vardır. O eksik de şudur: Salat-ı Nariye'de husnül havatim kelimesi iki defa söylenmesi lazım. Manası nedir? Güzel akıbetler. Birinci husnül havatimde dünya ile alakalı güzel akıbetler, güzel neticeler, güzel sonlar, güzel sonuçlar. İkinci husnül havatimi de ahiret ile alakalı güzel sonuçlar kastedilmektedir. Muhterem din kardeşlerim, size yine burada bir sırrı söyleyeceğim. Salavat-ı şerifeleri okumazdan evvel bir defa şu ayet-i kerimeyi okursanız, vücudunuzdaki bütün melekler de salavat-ı şerife okur ve sevabı size yazılır. O ayet-i kerime de şudur. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallahul azim. İnsanoğlunun vücudunda vazifeli üç yüz seksen dört tane melaike-i kiram vardır. Bu ayet-i kerime okunduktan sonra onlar da bizlerle beraber salavat-ı şerife okurlar ve sevapları bize yazılır. Bunu da Allah dostları bizlere haber vermiştir. Size tavsiye edeceğim diğer bir salavat-ı şerife Hazreti Sıddık'ın salatı, yani Ebu Bekir Efendimizin salavat-ı şerifesidir. Okunuşu: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim. Eûzü billahi minel hemmi vel huzni ve minel cübni vel buhli ve minel aczi vel keseli ve min galebeti deyni ve kahrir rical. Bu salavat-ı şerife de çok faziletli bir salavat-ı şerifedir. Buna devam edenler Üzüntüden, gamdan, kederden, borçtan, tembellikten, düşmandan, zayıflıktan korunurlar, muhafaza olunurlar. Diğer bir salavat-ı şerife, kudretten taş üzerine yazılan salavat-ı şerifedir ki, bir defa okumak ile yetmiş bin defa salavat-ı şerife okunmuş gibi olur. Okunuşu: Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin bahri envarike ve madini esrarike ve lisani hüccetike ve arus memleketike ve imamı hazratike ve tıraz-ı mülkike ve hazain rahmetike ve tarik-i şeriatikel mütelezzizi bi tevhidike İnsani aynil vücudi ve sebebi fi kulli mevcudin ayni e'yâni halkikel mütekaddimi min nuru ziyaike salaten tedûmü bi devamike ve tebgâ bi bagâike lâ müntehâ lehâ dûne ilmike salaten turzîke ve turzîhi ve terzâ biha anna ya rabbel âlemin. Diğer bir salavat-ı şerife ise salat-ı enbiyadır. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammed ve Adem ve Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ve ma beynehum minen nebiyyine vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in. Diğer bir salavat-ı şerife de Delail-i Hayrat kitabının Cuma bahsinde geçen salavat-ı şerifedir ki İnşallah o salavat-ı şerifenin sırrını anlattığım sohbetin linkini şu anda hemen üst tarafta görebilirsiniz. O salavat-ı şerife de şudur: Allahümme inni es'elüke bi esmâikelleti deavtüke biha en tusalli ala seyyidina Muhammedin adede ma vasaftu ve mimma la ya'lemu ilmehu illa ente en terhamana ve tetûbe aleyna ve tuafiyena min cemi'il belâi vel belva ve en teğfire lena ve terhamel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyâe minhum vel emvat ve en teğfire li ibadikel acizine zayifinel müznibine ve en tetûbe aleyna inneke gafurur rahim. Allahümme amin ya Rabbel alemin. Allahümme inni es'elüke bihakkı ma hamele kürsiyüke min azametike ve kudretike ve celalike ve behaike ve sultanik ve bihakkı ismikel mahzunil meknunillezî semmeyte bihi nefseke ve enzeltehu fi kitabike ve iste'therte bihi fi ilmil gaybi indeke en tusalli ala seyyidina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem.
Muhterem din kardeşlerim, bu salavat-ı şerife de çok esrarlı bir salavat-ı şerifedir. Bu salavat-ı şerifenin ismi İsmi Azam salavat-ı şerifesi. Bir rivayete göre ise Keramet salavat-ı şerifesidir. Diğer bir rivayete göre ise bu salavat-ı şerifenin ismi KİBRİTİ AHMER salavat-ı şerifesidir ki Delail-i Hayrat kitabının cuma bahsinde geçmektedir ve bu kitabın esas yazılma sebebi, yani derlenme sebebi bu salavat-ı şerifeyi bulmak içindir. Diğer bir sohbetimizde bunu detaylı bir şekilde açıkladık. Bu salavat-ı şerifeyi okuyan hakkında Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kim bu salavat-ı şerifeyi bir defa okur ise Allahu Teala ona kabul olunmuş bir hac sevabı ve İsmail aleyhisselamın soyundan bir köleyi azat etme sevabı verilir. Belki yeni nesil köle azat etmek nedir bilmezler. Şu demektir: İsmail aleyhisselamın soyundan esir alınmış bir Müslümanı esirlikten kurtarma sevabı. Ne büyük bir nimet değil mi? Ve Allahu Teala şöyle söyler: Ey meleklerim! Bu benim öyle bir kulumdur ki benim Habibim Muhammed aleyhisselama salavat-ı şerifeyi çoğalttı. Yani çok çok salavat-ı şerife okudu ve izzetime, celalime, vücuduma, mecdime, büyüklüğüme yemin ederim ki onun okuduğu o salavat-ı şerifenin her harfi için ona bir köşk vereceğim. Ve kıyamet gününde Livaül Hamd sancağı altında bana gelecek. Yüzünün ziyası, ışığı sanki ayın on dördündeki parlaklığı gibi parlak olacak ve onun eli de benim Habibim Muhammed Aleyhisselam'ın elinin içinde olacak. Yani el ele tutuşup gelecekler buyurmuştur. Muhterem din kardeşlerim, bu nimet, bu son okuduğum salavat-ı şerifeyi her cuma günü okuyanlar için verilecektir. Kitabın devamında bu şekilde yazmaktadır.
Gel de şimdi bu salavat-ı şerifeyi okuma. Okumamak olur mu? Olmaz. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim, bu bilgileri sadece bir defa yayınlayacağım. Bu sebepten dolayı eğer abone olmadıysanız ücretsiz abone olunuz ve videonun altındaki kaydet butonuna basarak kaydediniz ki istediğiniz zaman bu videoyu bulabilirsiniz. Sadece bir defa yayınlayacağım, başka yayınlamayacağım demek bu video silinecek demek değildir. Bu video duracak fakat o kadar çok yayınlanacak video var ki bir daha buna sıra gelmeyecek demektir. Ve tanıdıklarınıza da gönderiniz. Onlar da doğru bilgileri doğru kanaldan öğrenmiş olsunlar. Sohbetimin başında demiştim. Bu anlatacaklarım bu alemin içerisinde ne kadar değerli, kıymetli şeyler varsa hepsinden daha değerli diye söylemiştim değil mi? Şimdi anladık değerini. Değerini anladık da amel etmek nasip olacak mı? O da ayrı bir mevzu, ayrı bir konu. Acaba kaç kişi dinleyecek? O daha da ayrı bir konu. Anında kabul olunacak dua deyince herkes dinliyor. Fakat böyle önemli mevzular anlatılınca dinleyenlerin adedi çok az. Demek ki nasipleri yok ki dinlemekte nasip olmuyor. Bir başka sohbet ve duamızda buluşmak üzere. Allahu Teala'ya emanet olunuz.